Arkadaşlarımız, bizler bu kurumun yükünü omuzlayan, gece gündüz demeden fedakarca çalışan, alın teriyle bu çarkı döndüren emekçileriz. Bugün burada emeğimizin, alın terimizin, çocuklarımızın rızkının karşılığını almak için onurlu bir mücadele başlatmak üzere toplandık. Kurum idaresiyle yaptığımız iyi niyetli görüşmeler ne yazık ki sonuçsuz kalmıştır. Hatta işçiye şirin görünmek adına ödeme yapamayız denilerek emekçiler yok sayılmış, iş barışı ağır biçimde zedelenmiştir. Buradan açıkça söylüyoruz. Eğer para yoksa herkes için yoktur. Birine var, diğerine yok olamaz. Olmamalıdır. Ne yazık ki bu onurlu mücadelemizi duymayanlar, hakkımızı teslim etmeyenler, kendilerine haklı göstermek uğruna bahaneler arkasına saklananlar, hakkımız olan ücretin farklarını aylardır ödememekte direnmektedirler. Sözüm ona değer veren, üreten biz üniversiteyiz. Ancak bugüne kadar emeğimizin, alın terimizin gerçek anlamda değer verildiği görülmemiştir. Yıllardır ayrıştırıldık, ötekileştirdik, üçüncü sınıf çalışan muamelesi gördük. Oysa bizler onurumuzla çalışan, yapılmayanı yapan, hastanemizi ve kurumumuzu görünmeyen kahramanlarıyız. Artık bu ayrımcılığa ve haksızlığa dur demeyeceğiz. Biz hak ettiğimiz emeğin karşılığını istiyoruz. Çocuğumuzun rızkını daha fazla geciktirmeden ödemesini talep ediyoruz. Buradan bir kez daha kurum ve hastane yönetimine sesleniyoruz. Gelin herkesin emeğini adil biçimde ödeyin. Ne eksik ne fazla. Nasıl biz taksitle çalışmadıysak taksitle ödemenizi istemiyoruz.
Abi erken daha erken, şimdi yemeğe çıkıyor.
Bizim tek talebimiz o da emeğimizin karşılığını ve buradan ilan ediyoruz. Hakkımızı alana kadar meydanlarda olacağız. Alanlarda susmayacağız. Bir adım daha geri atmayacağız. Haklı mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz.
Bize reva görülen bu haksızlık ortadan kalkana kadar, ayrımcılık son bulana kadar sesimizi son nefesimize kadar haykırmaya devam edeceğiz. Biz ayrıcalıkla değil, adalet istiyoruz. Biz suskunluk değil, emeğimize saygı istiyoruz. Bizi görmezden gelen, emeğimizi yok sayan anlayışı kabul etmiyoruz. Çünkü biz haklıyız ve haklı olduğumuz için susmayacağız. Yıkılmayacağız, vazgeçmeyeceğiz. Yaşasın emeğin onurlu mücadelesi. Son olarak Covid döneminde ailesinden, çoluğundan ve çocuğundan vazgeçerek, hayatını hiçe sayarak, gecesini gündüzüne katan bu işçi emekçileri her gün, her gün canıyla cebelleşti ve vazgeçmedi. Her gün işini, emeğini sonuna kadar devam ettirdi. Ne iş verildiyse yaptı ve bugün o emek mücadelesi veren işçiler sadece alın terlerinin karşılıklarını istiyorlar. Bugün tekrar haykırıyoruz. Emeğimizden başka bir şey istemiyoruz. Hakkımızı verilene kadar susmayacağız. Sonuna kadar direneceğiz. Sonuna kadar direneceğiz ve sonuna kadar direneceğiz.